Spor ve 68 Aksarayspor karşılaşması beraber bitti. 90 dakikalık süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya oynayan taraf bizdik zaten. Yüklendik bayağı bir ama bugün bir şanssızlık vardı. Atamadık. Yani beraberlik bizim için kötü oldu ama inşallah önümüzdeki maçları almak istiyoruz yani. Bence çok iyi oynadık, coşkulu oynadık yani. Ama evet, çok iyi mücadele ettik, çok iyi oyun oynadık bence.
Mücadeleli bir maçtı.
İşte böyle şanssızlıklar olabiliyor işte kale girmeyince girmiyor bazen. İnşallah daha iyi çalışıp bunları değerlendirmek istiyoruz yani. Bu hataları yapmamak istiyoruz. O gelen pozisyonları atmak istiyoruz yani. Öyle olmayınca berabere bizim için kötü sonuç. Çünkü şampiyonluğu oynuyoruz. O yüzden inşallah önümüzdeki maçları yenmek istiyoruz yani.
İlk yarıda 16-17'ye yakın korner kullandık. Maçın tamamına yakın 22 korner kullandık. Sizce orta açma konusunda neler yapılabilir? Çalışmalar yapılabilir mi? Yani daha çok böyle
Bence zaten ilk yarı bayağı bir boğulduk. İkinci yarıda hep oynayan taraf bizdik yani. İşte yandan ortalarla içeriye girdik. Her türlü her şeyi denedik. Ya kaçırdık. Ben de kaçırdım mesela bugün gol. Onları daha iyi çalışıp atmamız lazım yani. Çünkü şampiyonluğa oynuyoruz yani. Rakiplerimiz bak işte bugün Kastamonu mesela puan kaybetmiş. Onlar da berabere kalmış. Biz de yenseydik çok iyi olacaktı yani. Puan farkını da düşürecektik. Olmadı yani, inşallah olacak ama inanıyoruz yani takım olarak. Ya herkes inanıyor. Şehir, bence şehir de inanıyor. O yüzden eksiklerimizi işte analiz edeceğiz. Üstüne gideceğiz, onları düzeltmeye çalışacağız. O şekilde yani.
Amedspor'umuz atağa kalkarken genelde rakip takım 5'li, 6'lı savunmaya dönüyordu. Sizce merkezden nasıl yani çalışmalarla bu işte kaleyi yoklamakla nasıl çevirebiliriz?
Hani merkezden de delmeye çalıştık. Hatta pozisyonlara da girdik bence yani. İşte diyorum ya, değerlendiremedik. Değerlendirseydik şu an 4-5 olmuştu yani bence maç. Çünkü çok pozisyona girdik.
İki topumuz direkten döndü.
Evet, iki topumuz da direkten döndü. Ben mesela kaçırdım. İşte kaçıranlar oldu.
Dicle kaçırdı.
Evet. Onları atsak yani başka bir maç olacaktı yani. Ama biz de çok üzgünüz yani. Atamadık. Herkes üzgün yani. Berabere kaldık. Bunları inşallah işte dediğim gibi abi yani önümüzdeki şu an İskenderun maçı var. Oraya odaklanıp yeneceğiz yani. Başka yolu yok yani.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Puan kaybettik. Kötü bir oyun oynamadık. Çok da iyi oynadık. İlk yarıda 16-17'ye yakın bir korner kullandık. Rakibi boğduk. Ama olmayınca olmuyor. İki topumuz da direkten döndü. Neler söylemek istersiniz?
Ya abi öncelikle işte iç sahada yani puan kaybetmememiz lazımdı. Yani bizim tek hedefimiz 3 puan galibiyetti ama söylediğiniz gibi bugün çok pozisyon kaçırdık. Yani ben de dahil, ben de pozisyon kaçırdım. Ama işte bazen insan şanssız gününde oluyor. Bugün şanssızlık. Artık bir yapacak bir şey yok. Artık bundan sonra daha çok çalışıp hatalarımızdan ders çıkarıp Önümüzdeki maçlara bakıp tek hedef şey olarak 3 puan olarak yolumuza devam etmek istiyoruz.
Genelde bizler atağa çıkarken rakibimiz 5'li 6'lı savunmalara dönüyordu. Savunmayı aşma konusunda biraz sıkıntı yaşadık. Merkezden daha çok denemek sizce ileriki süreçlerde daha iyi olabilir mi?
Ya şimdi zaten buraya gelen her rakipler bir puana geliyor genellikle. Evet. İşte daha çok savunma yaptıkları için yani ortadan değil bence kenarlardan şey yapmamız lazım. Yani atakları daha iyi bir yapmamız lazım. İşte bugün de söylediğim gibi elimizden geleni yaptık. Çok da yani net pozisyonlar da kaçırdık. Ama yapacak bir şey yok. Artık işte hatalarımızdan ders çıkarıp daha sonraki maçlara daha iyi hazırlanıp iyi bir sonuçlar almak istiyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim abi.
Mücadeleli bir maçtı. 90 dakikalık süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne tür hatalar yapıldı? Arada sizi sahada öfkeli de gördük. Acaba teknik heyete geçmeyen neydi?
Ya şöyle bir defa hakeme şey yaptım yani tepki gösterdim. Yani mesela geçen haftaki maçın hakemiyle bunlar arasında dağlarca fark var. Oynamaya müsaade etmiyor. Çok yani rakibin işte
Kalesine verilmeyen sarı kart bir arada.
kalesinde verilmeyen yani oyun duruyor falan bu şekilde. Ha, çocuklara hiçbir şey diyemem. Yani iki tane üç tane direkten dönen top var. En az 4-5 tane karşı karşıya pozisyonumuz var. Kaçırdığımız pozisyonlar var. Son dakika yine denedim. Yani yarı sahada oynanan bir maç. İyi oyunumuz var. Yaşamasaydık iyiydi tabii. Yani özellikle diğer takımların beraber kaldığı pozisyonda bizim galip gelme isteğimiz. Ama ben isteğinden yani taraftardan memnunum. Yani biz özellikle ilk devre o golü bulmamız gerekiyordu. Yani galibiyet. Ondan sonra daha farklı olabilirdi. Ama böyle maçlarda oynayacağız. Ha, eğer oynamasak veya üretmesek o zaman daha farklı şeyler konuşuruz ama ben çocuklara diyecek bir şey yok. Söyledim, içeride de söyledim. Yani her şeyi yaptınız, denediniz. İşte gol kaçırdık. 90 artıya kadar, 6'ya kadar deneyen bir takım vardı. Devam edeceğiz. Yani bu iyi oyunumuzu skora daha çabuk çevirme anlamında devam edeceğiz. Üzgünüz tabii. Yani hani bu iyi oyun karşılığı bu değildi aslında. Yani çocukların hakkı bu değildi. Ama böyle maçlarda oynanacak diye düşünüyorum. Yani öyle diyorum ama hakem oyunu çok yavaşlattı. Tempoyu düşürüyor. Benim sinirim ondandı yani. Yani ben geçen haftaki oynadığımız hakemle arasında dağlarca fark var. Yani biraz daha iyi pozisyonları süzmeleri gerekiyor. Yani oynayan takıma prim tanımaları gerekiyor. Yatan kalkmıyor falan ama yani bir takım daha fazla ne yapabilir derseniz anca bunu yapardı. Bunu yapardı. Devam edeceğiz ya, kafamızı kaldıracağız. 3 puana 4 puan var. Devam, daha lig uzun. Devam edeceğiz.
Hocam genelde Bize gelen takımların çoğu daha çok kapanıyor. Deplasmana yani bir puana oynuyorlar. Beşli, altılı defanslarla oyunu kilitlemeye çalışıyorlar. Bizim daha çok sizce bu kilidi açmamız için merkezden, sağdan, soldan neler yapmamız, daha çok üretmemiz, yani oyun olarak gerçekten çok iyi oynadık. Direklerden dönüp toplarımız var, pozisyonlarımız var.
Ya şimdi şöyle, tabii kapanacak. Yani onlar da güçlü bir takıma karşı oynuyorlar ama Kanada'da indik, ortada denedik, direklerden de döndü, merkezden de denedik, cepheden kazandık. Dicdan karşı karşıya kaçırdı. Veli'nin net pozisyonu var. Ya bunu denediler yani artık. Yani bu artık daha başka bir şey. Yani daha fazlasını şöyle, skoru bulsaydık aslında bunları hiç konuşmayacaktık. Müthiş bir oyun oynadık. Ama şimdi hem taraftara bu hafta içinde bile olsa taraftara teşekkür ediyorum. Gerçekten teşekkür ediyorum. Onlar da üzüldü, biz de üzüldük. Ama telafi edilmeyecek, bizim takımımız her maçı telafi edecek yani bundan sonra telafi edecek güçte.
4 puanlık bir fark var zaten.
Güçte hiç sorun değil ya. Yani bunu devam edeceğiz.
3 puanlık sistemde.
Devam edeceğiz. Oyun olarak başımız dik.
Kesinlikle.
Dik ama skor olarak üzgünüz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.